Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Kıymetli dava arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Türkiye'de ekonominin çökmesine sebep olan siyasi zümre, ülkemizdeki yokluk, sefalet, adaletsizliğin sorumlusu ve müsebbibi olduğu halde topu birbirlerine atarak halkın tepkisini başka taraflara çekmek suretiyle kendi rant düzenlerini devam ettirmektedirler. Kıymetli dostlarım, Türkiye'de AK Parti iktidarının Türkiye'de yirmi senedir neler yaptığını birçok videolarda anlattık. Tekrar anlatmayacağım. Türkiye'nin en büyük sorunu maalesef muhalefettir. Muhalefet öyle bir haldedir ki ülkenin yüz yirmi sekiz milyar doları göz göre göre çalındı, olayın üstü kapatıldı. Siz hiç yüz yirmi sekiz milyar dolar vurgununu dile getiren bir siyasetçi duydunuz mu son zamanlarda? Duyamazsınız. Çünkü muhalefetin yöneticileri de AK Parti ile dirsek temasında, bu siyasetçilerin birçoğu müteahhitlik işlerine bulaşmış vaziyette. Mecliste altı yüz tane milletvekilinin içerisinde yüzde onunu tenzih ederim. Geri kalanlarının birçoğunun birbirleriyle ticari ilişkileri var. Bugün iktidardan hesap sorması gereken ana muhalefet partisinin parti meclis üyelerine bakalım. Merkez Karar Yürütme Kurulu üyelerine, yöneticilerine bakalım. Hepsi siyaset kodamanı. Hepsi parti ağasına dönüşmüş, semirmiş. Halkın kanını emerek beslenmişler.
C H P'nin parti meclisindeki, genel merkez yönetimindeki o koca C H P binasına kurulmuş adamlar ne yapıyorlar? Hepsi rant peşindeler. Erdoğan Toprak'ı, Sefa Sirmen'i, Gürsel Tekin'i, Hakkı Suha Okay'ı, hele bir Tuncay Özkan'ı var ki halk çocuğu, halk çocuğu Tuncay. Cezaevinden çıktığından beri milyar dolara yakın servet edindiği söyleniyor C H P'li dostlarımız tarafından. Esenyurt'u yağmalatan Gürbüz Çapan'ı var. Yani C H P'nin belediyelerine dile getirsek, anlatsak günlerce konuşmamız lazım. Ne oldu? Ataşehir'in belediye başkanı Battal İlgezdi'nin hakkında yolsuzluk soruşturmaları vardı. Ne oldu? AK Parti hükümeti niye kapattı? Niye Battal'ı tutuklamadı? Onca yolsuzluk, onca hırsızlık karşılıklı niye kapatıldı? Hangi rantlar, alışverişlerle kapatıldı? Kılıçdaroğlu temiz adamım diyor ya, hesap soracağım. Dersimli Kemal. Hani komik bir eylem yaptı ya, halkın güya hakkını arıyormuş. Ulan yüz yirmi sekiz milyar dolar çalınmış. Yalandan evinin elektriğini kestiriyorsun. Yalandan karanlıkta oturup, oturup üç beş kişiyi çağırıyorsun figüran olarak, basını çağırıyorsun. Hiç utanma yok mu lan sende? Devletin hazinesi talan edilmiş. Ülkede adalet kalmamış. Yolsuzluk diz boyu ayyuka çıkmış. Ülke talan edilmiş. Sen şov peşindesin. Biz senin dürüstlüğüne inanır mıyız? Kemal Kılıçdaroğlu. Sen Battal İlgezdi'nin karısını Buz Rezidans'tan daire alıp milletvekili yapmış adam değil misin ya? Sen şu Aylin Nazlı Akat Atay'la ilişkini bir anlatsana halka. Anlatsana bir. Aile babasısın ya. Deniz Baykal'ın seks skandalı üzerine gelip oraya oturdun ve kendine aile babası tanıtıyorsun ya. Bir onu anlatsana bize, Türk halkına. Sen nasıl AK Parti'den hesap soracaksın? Senin kırk tane defon var. Önüne kırk tane kaset atarlar. Sen mi Türk milletinin hesabını soracaksın? Yeter ya. Dürüst devrimcilermiş bunlar.
Ben bu eski devrimcileri iyi bilirim. Parayı bulana kadardır devrimcilik. Herkes bilir. Ya siz, siz nasıl AK Parti'den hesap soracaksınız? Siz Tayyip Erdoğan hanedanını nasıl yok edeceksiniz? Nasıl iktidardan düşüreceksiniz? Çankaya Belediyesi'nde hanedan kurmuşsunuz. Doğan Taşdelen hanedanı. Doğan Taşdelen yıllarca Çankaya Belediyesi'ni yedi. Şimdi Alper Taşdelen yiyor. Babadan oğlu hanedan sizde de var. Sizin AK Parti'den ne farkınız var? Gürsel Tekin değil miydi her gün cemaatin e, Samanyolu televizyonda yerden kırarak konuşan? E, Türkiye'de herkes biliyor bir hane garsonluğundan gelip dünya kadar servet elde eden, rant elde eden birisi olduğunu. Siz nasıl hesap soracaksınız? Sizin belediye başkanlarınızın hakkında Battal İlgezdi, efendim Ali Kılıç, Bülent Kerimoğlu, Esenyurt, bunların hepsinde hepsiyle ilgili İçişleri Bakanlığı'nın müfettişleri soruşturmalar başlattı. Nasıl kapandı bunlar? Soruşturmalar hangi karşılıklı rantlar birbirinize verilerek kapandı? Kıymetli dostlarım, sevgili dava arkadaşlarım, bu muhalefetten bir tane namuslu adam bu rant iktidarından hesap soramaz. Meclisin lokantasında, kafeteryasında bunlar akşama kadar iş ortağı, ihaleleri birlikte götürüyorlar. Belediyelerden imar rantlarını birlikte bölüşüyorlar. İmamoğlu geldi, ne oldu? AK Partililerin İstanbul'daki imar talanları bitti mi zannediyorsun? Ya Türkiye'de çok büyük bir Karadeniz mafyası var. P K K'dan daha tehlikeli. Her devrin iktidarı. Özal döneminde Özal'ın, Karayalçın döneminde Karayalçın'ın, aa Cevdet Sunay döneminden kurulmuş. Ben eski videolarımda anlatıyorum. Cevdet Sunay kurmuş da o tarihlerde Karadeniz mafyası. Yarın H D P iktidar olsun, bunlar H D P'li olacaklar. Öyledir tiniyetleri bunların. Karayalçın döneminde Ankara'daki bütün Karadeniz mafyası hepsi C H P'liydi. Birden hepsi AK Partili oldu. Bunların hepsini biliyoruz. Karadeniz'in dürüst vatan evlatlarını tenzih ederim. Onlar da iyi bilirler kendi hemşerilerini. Benden daha iyi bilirler. Şimdi kıymetli dostlarım, Türkiye'de siyaset o kadar paçavra olmuş ki Milliyetçi Hareket Partisi gibi bir dava partisinin belediye başkanı, belediye meclis üyeleri Kars'ın merkezinde bir benzin istasyonu yeri için çok büyük bir rüşvet pazarlığı yapılıyor. Benzin istasyonu yerinin sahibi Kars Digorlu bir P K K'lı. Belediye meclisi üyelerinin H D P'li ve M H P'li üyelerin oy çokluğuyla Kars merkezdeki bu arsaya benzin istasyonu izni verildi. C H P'li ve AK Partili Kars Belediye Meclisi'nin üyelerinin muhalif oyuyla, dikkat edin, H D P'li ve M H P'li belediye meclis üyelerinin müşterek oyuyla bu P K K'lının benzin istasyonuna, e, arsasına benzin istasyonu ruhsatı verdi. M H P'nin Kars Belediye Başkanı. Devlet Bahçeli telefon açıyor, diyor ki istifa et. Peki efendim diyor. Adam belediye başkanlığından istifa etmiyor. M H P'den istifa ediyor. M H P umurunda değil ki onun. Belediyenin rantı umurunda. O belediye meclis üyeleri, o kansızların da umurunda değil. M H P. Ülkücülük umurunda değil. Zaten bu olay patladıktan sonra, Kars Belediyesi'nde bu skandal patladıktan sonra Karslı M H P'li seçmen partisine küstü. Kars Belediyesi'ni H D P aldı. Gazişehir Kars'ta böyle bir vatana ihanet yaşandı. Bu siyasetçi zümresi, bu siyasetçi kodamanların hepsi vatan hainidir. Birbirleri arasında işte Kars'ta olduğu gibi bir benzin istasyonu yerinden rüşvet alacaklar diye anlaşan kansızlar bunlar. M H P'lisi, C H P'lisi, İYİ Partilisi, AK Partilisi oturuyorlar, anlaşıyorlar. Böyle bir ortamda ey Türk milleti, Türklüğün bekasını, Türklüğün namusunu, Türk devletinin hazinesini koruyacak, orada mecliste Türk devletinin fedaisi olacak bir tane adamımız yok. Bu millet kendi hakkını kendi savunacak. Bu millet yeni bir bu iktidara karşı muhalefet oluşturacak. Bu iktidarın çorbasından parti kuran o çorbacılar var ya, Muharrem İnce, o da Karadeniz mafyasının kontrolündedir. O da Karadeniz mafyasının adamıdır.
Hani Numan Kurtulmuş gibi, Süleyman Soylu gibi yalandan Tayyip Erdoğan'a muhalefet yapıp Tayyip Erdoğan'dan rantı alınca Tayyip Erdoğan'ın safına geçen, onun bir numaralı adamı olan, onun bir numaralı kapı kulu askeri olan birçok örnek gördük. Tayyip Erdoğan bu işte uzman. Rantı elde etmekte ve rantı dağıtmakta uzman. Hepsinin ağzına bir parmak bal çalıyor. Yalandan muhalefet olarak koyuyor karşımıza. Muharrem İnce'yi koyuyor, Ümit Özdağ koyuyor. Ümit Özdağ kaç kuruştan kurdu o partiyi? Öğretmen maaşıyla mı kurdu? Çıksın basının önünde anlatsın Zafer Partisi'ni kimlerin parasıyla kurduğunu. Hayatları yalan bunların. Kimileri sahte vatansever, kimileri sahte Atatürkçü. Bunlarla mı biz AK Parti'nin hanedanını indireceğiz? Vallahi billahi bu muhalefetle ve bu muhalefeti kullanarak Tayyip Erdoğan torunu Tayyip'i dahi sizin başınıza getirecek. Çapsız Bilal'i dahi sizin başınıza getirecek. Tayyip Erdoğan'ın hanedanından kırk yıl kurtulamazsınız bu muhalefetle. Evet. Her gün yeni parti kurduruyor. Dünün en büyük rantiye, en büyük yolsuzluk uzmanı Mustafa Sarıgül'e parti kurdurmuş. Onun eliyle C H P'yi sünnet ettiriyor. Muharrem İnce'yi finanse ediyor, onun eliyle C H P'yi sünnet ettiriyor. Ümit Özdağ eliyle ülkücü kanadı sünnet ettirmeye çalışıyor. Daha nicelerini kurduruyor. Adamın sorunu yok ki. Devletin malı deniz, yemeyen keriz. Oradan rantı alıyor, siliyor, süpürüyor. Hazineden her şeyi eline geçiriyor. Buraya dağıtıyor. Haftaya öyle bir skandal açıklayacağım ki göz göre göre yapılan, yani yüz yirmi sekiz milyar dolar gitmiş. Hazinenin geri kalan bütün mülklerine nasıl talan ediyorlar onu da açıklayacağım. Külliyede yapıyorlar, külliyede. Kim savunacak Türk milletini? Ya bu milletin namusunu, hazinesini, sancağını kim savunacak? Cumhuriyet Halk Partisi'nin, M H P'nin, AK Parti'nin, İYİ Parti'nin içinde yüzde on kitle namuslu, bu rant işlerine karışmamış yüzde on kitle. Bunlar nasıl savunacak? Aykut Erdoğdu, C H P'li, çalışkan bir milletvekili, maliye kökenli, bütün yolsuzlukları açıklıyor.
Adam geçenlerde video yapmış diyor, tehdit ediliyorum. Beni öldürebilirler diyor. Tuncay Özkan'ı niye kimse tehdit etmiyor? C H P'nin başına getirdi Kemal Kılıçdaroğlu. Aynı Tayyip Erdoğan taktikleri, kim rant önüne getirirse onu partide genel başkan yardımcısı yapıyor. Tuncay neden sorumlu? İzmir'den, İzmir'deki ranttan, Bodrum, Marmaris, Ege'deki rantlardan sorumlu genel başkan yardımcısı. Kimi kandırıyorsunuz ya siz? İsrail muhiplerinden olan Sinan Aygün'ün Togo plazalarının o devasa ruhsatını kim verdi? Melih Gökçek verdi. AK Parti ile C H P'li milletvekilleri bu kadar ortak. Kim iptal etti? Namuslu Mansur Yavaş iptal etti. Peki Sinan Aygün'e desteği kim gitti oraya? Yine İsrail muhiplerinden Tuncay Özkan gitti. Ya kimi kandırıyorsunuz? Bütün partilerin genel merkezleri siyaset kodamanlarıyla çevrilmiş. Devlet Bey'in etrafı da kuşatılmış. Kemal Kılıçdaroğlu zaten kendisi rantiye bulaşmamış adamı yanında tutmuyor. Yılmaz Ateş'i niye harcadı partide? Partide dürüst adamları niye harcadı? Meral Akşener de aynı. İYİ Partili arkadaşlarımız anlatıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde H D P'lilerle rant bölüşüyorlar. Hepsi kardeş oldular. Bunların hepsi kalleş. Bunlar Türk milletine her gün oturuyorlar meclisin lokantasında beş liraya kebap <laughs> yiyerek, on liraya somon füme yiyerek Türk milletinin, halkının geleceklerini yağmalıyorlar. İktidarıyla, muhalefetiyle bu siyasetçi zümresinden hesap sormazsak, bunların geçmişe dönük bütün yolsuzluklarını meydana çıkarmazsak, mallarına mülklerine el koymazsak, yeni bir Türkiye'de idealist zümre inşa edemeyiz. Türkiye'nin geleceğini kurtaramayız. O yüzden kıymetli dava arkadaşlarım, sevgili dostlarım, mevcut siyasi durumu çok iyi analiz edip Türkiye'de yeni bir hareketin, yeni bir iman ve ülkü hareketinin başlatılması gerekmektedir. Hepinize hayırlı cumalar dilerim. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Allah'a emanet olunuz.